Evet sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi Hisarcık Kapı'dayız. Keven Teleferin'deyiz. Bakın arkadaşlar. Teleferin e, Keven pistinin şu kısmından şöyle pistten çıkacağız. Off pist yapıp arka tarafa doğru şöyle aşağıdaki bağlantı pistine doğru ilerleyeceğiz dostlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bağlamalarımı bağladım. Hazırız. Gözlüğümüzü takalım. Ey Allah bismillah. Go. Kardeşim kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Ya Allah bismillah diyelim. Keven pistinin o muhteşem lezzetiyle sizleri baş başa bırakayım dostlar. Şu saat itibariyle birazcık bozulmalar olsa da yine de gayet güzel, gayet başarılı diyebilirim. Bozulmamış yerlere de gidebiliriz. Kenarlarına, kıyılarına, insanların gitmediği yere. Evet dostlar, anlatmaya gerek yok. Birazdan da zaten off piste geçeceğiz. Birazdan off pist yapacağız. Evet. Kayseri'nin üzerini de sabaha göre siyah bulut kaplamış. Bir iki günlüğüne de olsa o şehrin kirliliğinden uzaklaşmak gerçekten ayrı bir lezzet, ayrı bir güzellik arkadaşlar. <laughs> İşte buz. İşte buz. İşte düşüş. İşte düşüş. Nereden gitseydik? Şöyle tepeden tepeden mi gitseydik? Tepeye çıkabilir miyiz?
Evet, hadi. Az daha. Az daha. Ve gömüldük. Geldiğimiz yerde bakın burası arkadaşlar. Evet. Güzel yere geldik. Gideceğimiz güzergah şöyle arkadaşlar. Aa. Yine düştük. Bence şu tatlı yere gidelim. Şu bozuk yerden tatlı yere geçelim arkadaşlar. Evet. Anlatmaya gerek yok. Eskiden çok giderdik buradan. Bu sene ilk defa gidiyorum. Bu sene ilk defa gidiyorum sevgili hayatseverler. Bayağı bir oh, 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 set oluşmuş. Oo. Girdi. Girsin bakalım. Bakın hemen kele, Keven teleferiği e, karşımıza zaten. Sezonun başından beri kar yetersizliğinden dolayı buralara girmedik ama şimdi şimdi zaman arkadaşlar. Evet.
Oo. Müthiş tutuyor. Müthiş tutuyor. O zaman dönelim. Bu arkadaş niye çeviremiyorum ya? Çevirdim sonunda. Sonunda çevirdim. Kıvrattım board'un arkasını. Tekrardan geri, geri kıvrattım. Ve bakın geldiğimiz yerlerde buralar arkadaşlar. Evet. Ve Tekir Keven arasındaki bağlantı pistine bağlanıp karşıda görmüş olduğunuz yamaçtan indik arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Ama dediğim gibi çok yoruldum. Çok yoruldum. Son tur, son tur diyorum. Hala buralardayım. Bu arada e, serviste geldim. Serviste de geri dönmedim. Bakalım merkeze nasıl döneceğiz? Hiç e, otobüste ya da e, başka bir vasıta şeyle e, toplu ulaşım arabasıyla da dönmemiştim. Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Peki arkadaşlar. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.